Herkese merhaba. Anahtarlık Köşesi'nde Gökhan Kum'la beraberiz. Gökhan hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Ve bugün yine sosyal medya üzerinden aldığımız sorularla devam edeceğiz. İlk sorumuzla başlıyorum Gökhan Bey. Baba ev sahibi oğlu kiraya verense bu durumda vergisini kim öder?
Çok güzel bir soru. Bu da çok kafa karıştıran bir konu.
Hı hı.
Bunu hatta ben de e, mali müşavirden teyit alarak e, bu cevabı vermiştim bu soru sorulduğunda. Şöyle ki mülk sahibi, yani tapu sahibi kimse asıl mükellef o, vergi mükellefi o. O yüzden yine baba vergisini ödeyecek.
Tamam.
E, ama tabii kiralar oğluna geliyorsa da oğlundan da bir zahmet <laughs> vergi kadar bir parayı alması gerekir yani.
<laughs> Babaya bir yardım etsin. Öyle ye kürküm ye yok.
Yani yok, olmaz ama babanın vermesi lazım yani.
<laughs>
Çünkü orada evet, ona çıkıyor yani o vergi mükellefi.
Tamam. Çünkü ona çıkıyor. Hı. Tabii.
E, çocuğu vergi mükellefi olmadığı için orada herhangi bir şey ödemesi gerekmiyor. Hani,
Ama aile içi işe biz karışmayız.
aynen öyle.
<laughs>
Aynen. Biz sadece e, matematiğine bakıyoruz. Vergisel durumu bu.
Tamam, anlaştık.